Merhaba arkadaşlar, ben Azime Durmaz. Beden Eğitimi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Hentbolcuyum. Sizlere hentbol takımımız hakkında bilgi vereceğim. Hentbol ilk bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Yaşar Sevim tarafından ortaya konulmuştur. Üniversite ligimiz bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuştur. Halen günümüzde de devam ediyor. Kampüs içinde spor salonlarında, genelde kapalı spor salonlarında antrenmanlarımızı yapıyoruz. Oyuncu sayısı sahaya on altı kişi çıkıyor. yedi as, dokuz da yedek olmak üzere. Yıl boyunca üniversite ligine hazırlandık. Şu anda terfi maçlarına gideceğiz, Süper Lig terfi maçlarına. Şu an birinci ligdeyiz. İlerleyen zamanlarda da Süper Lig terfi maçlarına gideceğiz. Birinci ligde ve şu an Süper Lig terfi maçlarına gideceğiz. Takımımız spor yapmayı seven, spor yapmaya gönüllü ve hentbolu özellikle seven herkese açıktır. Kişisel olarak sosyalleşmeyi, kişiler arasında dayanışmayı olsun, işte sosyallik açıdan ve fizik açıdan her konuda yardımcı olmuştur. Üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.